Quanta Akademi'deyiz. Düzgün çembersel hareket ile devam ediyoruz. Gelelim yatay düzlemde düzgün çembersel harekete. Sürtünmenin önemsiz olduğu yatay bir düzlemde L uzunluğundaki ya da R uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlı olan bir cisim yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyorsa hız büyüklüğü zamanla değişmiyordur. Demek ki hareketin merkezine doğru net bir kuvvetin etkisi altında kalmıştır. Bu kuvvet hareketin bütün noktalarında birbirine eşit olacaktır. İp gerilmesi kadardır. Sürtünmenin olmadığına dikkat ediniz. TA eşittir, TB eşittir, TC eşittir, TD eşittir, merkezcil kuvvet kadardır. Net kuvvet merkezcil kuvvet yani ip gerilmesi kadardır. Bu da mv kare bölü R kadardır diyebiliriz. Cisim yatayda net kuvvetin etkisindedir. Cisim yatayda net kuvveti sıfır olmayan bir hareket yapmaktadır. Ancak düşeyde cismi etki eden net kuvvet sıfırdır. Aşağı doğru etki eden kuvvet ağırlık zemin tepkisine eşittir. MG'nin değeri zemin tepkisi kadardır. Çünkü düşeyde net kuvvet sıfır, yatayda ise net kuvvet sıfırdan farklı ve ip gerilmesi kadardır. Lütfen dikkat ediniz. Burada ip gerilmesi karşımıza merkezcil kuvvet olarak çıkar. Değeri mv kare bölü R'dir. Hareketin her anda A noktasına, B noktasına, C ve D noktalarında ip gerilmeleri birbirine eşit ve değeri mv kare bölü R kadardır. Lütfen hareketin yatay düzlem üzerinde olduğuna ve sürtünme kuvvetinin sıfır olarak verildiğine dikkat ediniz. O halde hemen bu durumla ilgili bir soru çözelim. Aynı ip üzerindeki M kütleli KL cisimlerine sürtünmesi yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Çizgisel hız büyüklükleri ve ip gerilmelerinin büyüklükleri oranı nedir? Dikkat edin, hangi düzlemde hareket yapılıyor? Yatay düzlemde. Cisme etki eden net kuvvet ip gerilmesi yani merkezcil kuvvetin değeri ip gerilmeleri kadar olacaktır. O halde her iki cismin açısal hızlarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çizgisel hızı açısal hız çarpı yarıçap olduğu için K'nın çizgisel hızı omega çarpı 2R'den 2V, L'nin çizgisel hızı omega çarpı 3R'den 3V olarak tanımlanabilir. O halde VK bölü VL oranı 2 bölü 3 olarak bulunur. Gelelim T1 bölü T2 oranına. Hemen T1 ip gerilmesini yazalım. T1 ip gerilmesi L'yi etki eden merkezcil kuvvet net kuvvet kadardır. Yani M kütleleri eşit verilmiş bu arada, dikkat edin. M omega kare dönme eksenine olan uzaklığı 3R kadardır. T2'ye bakalım. T2 ip gerilmesi hem K hem de L cisminin merkezcil kuvvetleri ip gerilmeleri kadar olacaktır. Yani M omega kare çarpı 2R artı M omega kare çarpı 3R. Buradan T1 bölü T2 oranını taraf tarafa oranlarsak 3 bölü 5 olarak bulunacaktır. Burada dikkat edin, T1 ip gerilmesi L cismini etki eden net kuvvettir. T2 ip gerilmesi hem K hem de L cismini etki eden net kuvvettir. Yani T1 ip gerilmesi F merkezcil L kadardır. T2 ip gerilmesi ise hem F merkezcil L hem de F merkezcil K kadardır. O halde aynı ipe tutturulan cisimler için ip gerilmeleri içe doğru artacaktır diyebiliriz. Bu kısmı anlamadıysanız, T2 ip gerilmesini anlamadıysanız sadece K cismini etki eden net kuvveti F net eşittir M çarpı A'dan yapalım. K'ya etki eden kuvvetler T2 ip gerilmesi ve T1 ip gerilmesidir. Ve K net kuvvet, yani merkeze doğru net kuvvet etkisindedir. T2 eksi T1 kadardır. T2 eksi T1 net kuvvet M omega kare 2R kadardır. T1 ip gerilmesinin M omega kare 3R olduğunu bulduk. O halde T2 ip gerilmesi M omega kare 3R artı M omega kare 2R kadardır. Toplamda 5M omega kare R kadardır. T1 ip gerilmesinin zaten M omega kare 3R olduğunu biliyoruz. Buradan oranın 3/5 olacağı açıktır. Gelelim düşey düzlemdeki düzgün çembersel harekete. Soruları okuduğunuzda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sorudaki deney yatay düzlemde mi, düşey düzlemde mi geçiyor? Yatay düzlemde ip gerilmesi hep merkezcil kuvvet kadardı. Ve soru düzgün çembersel harekete ait bir soru mu? Yani hız büyüklüğü zamanla değişiyor mu, değişmiyor mu? Düzgün ifadesini gördüğünüzde hızın büyüklüğünün sabit olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir cisim düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyorsa cisme etki eden net kuvvetinin O merkeze doğru yönelik olduğunu biliyorsunuz artık. P noktasından başlayalım. Cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Yukarı doğru ip gerilmesi, aşağıya doğru cismin ağırlığı mg, net kuvvet merkeze doğrudur. T eksi mg kadardır. Yani P noktasında net kuvvet T eksi mg kadar eşittir mv kare bölü R. Buradan TP eşittir mg artı m V kare bölü R olduğu açıktır. Peki gelelim K noktasına. K noktasına cisme etki eden kuvvetler merkeze yönelik ip gerilmesi, ağırlık hızın büyüklüğünü azaltmaya çalışıyor. Nasıl azalmadığını merak ediyorsanız hız yönünde bir kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Düşeyde net kuvvetin sıfır olduğunu biliyorsunuz. Sabit hız büyüklüğüyle dönmesi için T ip gerilmesi merkeze doğrudur. O halde T eşittir M V kare bölü R kadar olacaktır K noktasındaki ip gerilmesi. Gelelim M noktasına, yani yörüngenin en üst noktasına. M noktasına gördüğümüz gibi ip gerilmesi aşağıya doğru, ağırlık da aşağıya doğru. Net kuvvet de merkeze yönelik olduğu için T artı mg. Buradan kastettiğim T, TM artı mg eşittir. Net kuvvetin değeri ne kadardı? MV kare bölü R. Buradan TM eşittir M V kare bölü R eksi mg kadar olacağı açıktır. Dolayısıyla ip gerilmesinin P'den M'ye doğru azalacağını söyleyebiliriz. Yani TP en alt noktadaki ip gerilmesi büyüktür, TK büyüktür, TM diyebiliriz. İp gerilmesi dediğim gibi P'den M'ye doğru azalmaktadır. Düzgün çembersel hareket yaptığı için hız büyüklüğünün zamanla değişmediğini söyleyebiliriz. Peki açılı noktalarda, yani L ve R'deki ip gerilmelerini nasıl bulacağız? L'de etki eden net kuvvete bakalım. İp gerilmesi TL verilen yönde, MG verilen yönde, net kuvvet merkeze doğru olacağı için TL artı mg burası alfa kadar, TL artı mg kos alfa eşittir F merkezcil. Yani mv kare bölü R. Ne dedik? TL artı mg kos alfa eşittir F merkezcil kadar, mv kare bölü R kadar. Peki R noktası için net kuvvet merkeze doğru olacak. Burada bir de ip gerilmesi var, TR. Aşağıya doğru mg kuvveti var. MG'nin verilen bileşeni T'yi azaltmaya çalışacaktır. Demek ki TR eksi mg cos theta eşittir mv kare bölü R, yani net kuvvet kadar olacaktır. Burada MG'nin sinüs bileşeni hızın büyüklüğünü azaltmaya çalıştığına dikkat ediniz. Ancak azaltamamıştır. Demek ki başka bir kuvvet söz konusudur. Aynı şekilde MG'nin verilen bileşeni yine hızı azaltmaya çalışacaktır. Hız vektörünü ancak azaltamamıştır. Demek ki burada görünmeyen bir kuvvet etkisinde kalmıştır cisim diyebiliriz. Ancak merkez doğrultusundaki net kuvvet merkezcil kuvvet mv kare bölü R kadardır. Net kuvvet her zaman hareketin merkezine doğrudur. Lütfen dikkat ediniz. Hemen bu durumla ilgili bir soru çözüyorum. O noktasına sabitlenmiş esnemesiz L uzunluğundaki ipin ucuna bağlı M kütleli cisim şekildeki verilen konumda tutuluyor. Serbest bırakılan yani ilk hızı 0 cisim düşey eksenden geçerken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç mg olur? Sakın 1 mg demeyin. Burada durgun olsaydı T eşittir mg kadar olacaktı. Net kuvvet 0 olacaktı. Ancak burada çembersel hareket yaptığı için cisim yörüngenin merkezine doğru net bir kuvvetin etkisinde kalacaktır. T eksi mg kadardır. Verilen noktadan geçerken buraya isterseniz B noktası diyelim. TB eksi mg eşittir net kuvvettir. Değeri de mv kare bölü R kadardır. Buradan TB eşittir mg artı mv kare bölü R kadardır diyebiliriz. Bizden ipteki gerilme kuvvetinin mg cinsinden değerini istediği için V'yi bulmamız gerektiği açıktır. O halde A ve B noktaları arasında bir enerji dönüşümü yapalım. Hareketin düzgün çembersel hareket olmadığını görüyorsunuz. Enerji dönüşüyor. A'daki potansiyel enerji B'de kinetik enerjiye dönüşüyor. Bunu yazalım. EA eşittir EB, sürtünmelerin önemsiz olduğunu soru bize vermeli. A'daki enerji B'ye göre sadece potansiyel enerji kadardır. MGH, H dediğimiz şey ipin boyu MGL eşittir. B'de sadece kinetik enerjisi var. B noktasının potansiyel seviyesini 0 kabul ettiğime dikkat ediniz. 1 bölü 2 M çarpı V B'nin karesi. Bunu da V kare olarak tanımladık. Buradan M'den kurtulalım. V kare dediğimiz 2GL kadardır. Hemen yerine koyalım. TB eşittir MG artı M. V kare gördüğüm yere 2GL yazıyorum. Yarıçapı ipin boyu kadardır, yani L kadardır. L'ler birbirini götürdü. TB'nin değeri B noktasındaki ip gerilmesinin değeri 2mg, mg daha 3mg olarak bulunur. Burada dikkat etmenizi istediğim, eğer bir cisim burada durgun oluyor olsaydı net kuvvet 0 olacaktı. Hızı olmasaydı T eşittir mg kadar diyecektik. Yani düşeyde dengede diyecektik. Ancak V hızıyla geçtiği için düşeyde dengede değildir. Düşeyde merkeze yönelik net bir kuvvetin etkisindedir. Demek ki T mg'den büyüktür. T eksi mg eşittir mv kare bölü R'dir. Buradan T eşittir Mg artı mv kare bölü r, V kare değerini enerji dönüşümünden elde edip yerine koyduğumuzda B'deki ip gerilmesinin ağırlıktan daha fazla olduğunu, ağırlığın 3 katı kadar olduğunu bulmuş olduk. İpin boyuna bağlı olmadığına dikkat ediniz. Demek ki 2L boyunda bir ipi de serbest bıraksaydık düşey konumdan geçerken ip gerilmesinin değeri 3mg kadar olacaktı. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Bir ipin ucuna bağlanmış bir cisim şekil 1'deki gibi düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyor. Cisim hangi noktadan geçerken ip koparsa bu andan itibaren yaptığı hareketin hız zaman grafiği şekil 2'deki gibi olur diye bize sorulmuş. Hemen doğru cevabı verebilirim. E şıkkı P noktasından ip kopmalıdır. Çünkü hızın vektörü yörüngeye teğet olmalıdır. P noktasındaki hızın şekildeki gibi olacağı açıktır. Hız zaman grafiği tek bileşenli atış hareketi yapacağını biliyoruz. Koptuktan sonra hızı zamanla azalarak sıfırlanacak. Yani düşey atış hareketi yapacak. Önce hızı zamanla azalacak, sıfırlanacak tepe noktasında, sonra tekrar hızlanıp yere düşmesini bekliyoruz. Demek ki P noktasında ip kopmalıdır. Burada en büyük yapılan hata merkez kaç kuvvetidir. Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yoktur. Merkezcil kuvvet ya da merkez kaç kuvvet, yani cisme etki eden kuvvet ip koptuğu anda etkisini yitirecektir. Merkez kaç kuvvet yoktur. Merkezcil kuvvet olan net kuvvet olan ip gerilmesi cismi ip koptuğu andan itibaren etkilemez. İp koptuğu andan itibaren cisim sadece yer çekimi kuvveti etkisinde atış hareketi yapacaktır. Verilen hız zaman grafiği yukarı düşey atışa ait olduğu için doğru cevabımız E seçeneğindeki gibi olmalıdır. Üniversite sınavında benzeri bir soru çıktığı için L noktasında koptuğunda aşağıya düşey atış, M noktasında koptuğunda yatay atış, N noktasında koptuğunda eğik atış hareketi yapacağını söylemem gerekir. Dediğim gibi merkez kaç diye bir kuvvet yok. L'de koptuğunda verilen yönde değil, verilen yönde fırlayacaktır. Yani hız doğrultusunda cisim kendi yeni yörüngesinde hareket edecektir. Ve bir başka soruyla devam edelim. Üniversite sınavında çıkabilecek gerçekten önemli bir soru. Lütfen dikkatle dinleyin. Bir araç hızının büyüklüğünü değiştirmeden, yani hız büyüklüğünü sabit alacağız. KLM noktalarından geçerek yoluna devam ediyor. Aracın yörüngesini görüyoruz. Araç bu noktalardan geçerken yolun arabaya uyguladığı tepki kuvvetleri arasındaki büyüklük ilişkisi bize sorulmuş. Hemen aracın KLM noktalarından geçerken yolun araca etki ettirdiği tepki kuvvetlerini bulalım. Araç K noktasındayken araca etki eden net kuvvetleri kuvvet cisim diyagramında gösterelim. Aşağıya doğru etki eden kuvvet aracın ağırlığı, yukarı etki eden kuvvet zemin tepkisi NK kadardır. Burada net kuvvet sıfırdan farklıdır ve yörüngenin merkezine doğrudur. Demek ki MG NK'dan daha büyüktür. MG eksi NK eşittir M V kare bölü R yazabiliriz. Buradan NK dediğimiz MG eksi mv kare bölü R'dir. Peki L noktasına bakalım. Cisme etkeden kuvvetler aşağıya doğru ağırlığı, yukarıya doğru zemin tepkisi NL. NL MG'den daha büyüktür. Çünkü net kuvvet sıfırdan farklıdır ve yörüngenin merkezine doğrudur. Yani NL eksi MG eşittir mv kare bölü R kadardır. NL değeri buradan MG artı M V kare bölü R kadar çıkacaktır. NK değeri MG eksi MV kare bölü R çıktı. NL değeri MG artı MV kare bölü R çıktı. Demek ki NL NK'dan büyüktür. Peki gelelim M noktasına. M noktasına herhangi bir çembersel hareket söz konusu değildir. Doğrusal bir yol söz konusudur. Düşeyde araç dengededir. Düşeyde etki eden net kuvvet aşağıya doğru ağırlık, yukarı doğru zemin tepkisi. NM'nin değeri direkt MG kadardır diyebiliriz. NM eşittir MG. O halde NK, NL ve NM'yi sıraladığımızda NL'nin MG'den büyük, NM'nin MG kadar olduğu, NK'nın da MG'den az olduğu açıktır. Doğru cevabımız B seçeneğindeki gibidir. NL büyüktür, NM büyüktür, NK kadardır. İsterseniz soru üzerinde tekrar görelim. Burada çembersel yörüngeden dolayı ağırlığından daha büyük bir net kuvvet etkisi altında. Burada da çembersel hareketin yukarısında olduğu için ağırlığından daha az bir net kuvvetin etkisi altında. Burada da düşeyde dengede olduğu için ağırlığı kadar bir zemin tepkisinin etkisi altında olduğunu söyleyebiliriz. Burada düşeyde dengededir. Burada düşeyde dengede değildir. Burada cisim düşeyde dengede değildir. Merkeze doğru net bir kuvvetin etkisi altındadır. O yüzden MG büyüktür NK. O yüzden NL büyüktür MG diyebiliriz. Yani yörüngenin merkezine doğru olan kuvvet her zaman diğer kuvvetten daha büyüktür. Hangi hareket için? Çembersel hareket için. Dediğim gibi doğru cevap B seçeneği. Üniversite sınavında çıkabilecek muhteşem bir soru. Lütfen bir kere de siz çözün. Yine de anlamadığınız yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.